Selam hepimize. Bugünkü paylaşım aslında tüm Türkiye'ye, tüm ülkeme ve sisteme bir çağrıdır. Enerjilerin sıkıştığının farkındayız. Sürekli negatif enerjiler, korkular ürettiğimiz sürece negatif enerji yükselmeye devam edecek. Lütfen sabahtan itibaren pozitif enerjiyi yükseltmek durumundayız. Pozitif enerjiyi yükselttikçe, zihnimizden geçenleri pozitife çevirdikçe biz yeryüzü halkları olarak sistemin tamamına yardımcı olabiliriz aslında. Yaradan'ın ilahi sisteminde her şey tam ve mükemmeldir. Ancak kulluk bilinciyle dua etmek durumundayız ve yardım dilemek durumundayız. Benimle birlikte lütfen şimdi ve şu anda kendi merkezini ve yöneticini çalıştırırken, kendi negatif enerjini arındırırken şundan emin ol ki tüm ülkemize ve sisteme de katkı sağlayacaksın. Hadi birlikte yapıyoruz. Önce bizde sıkışan negatif enerjileri bir boşaltalım. Üçlü ısıtıcı meridyeni. Evet, bizde sıkışan negatif enerji hatırla ki sisteme sirayet eder ve çarpma yasasıyla çarpar geri döner. Üçlü ısıtıcı bedenin her iki yanından, kulağının kenarından, yüzük parmaklarında bırak gitsin. Bırak aksın. Aşağıya akarken, zemine, yere, bu düzleme akarken de şifalandığını ve şifanın aktığını da imajine et lütfen. Çünkü bugün sakinleştiriyoruz artık Allah'ın izniyle. Ve kendi merkezinde kal. Kendi merkezinde kal Türkiye'm, kendi merkezinde kal. Yol arkadaşlarım, tüm sevgili dostlarım, kendi merkezinde kal ve kendi merkezini pozitifte yükselt lütfen. Ve yükselen pozitif enerjiyi toprağa, suya, ateşe ve rüzgara ver. Merkezindesin. Kendi merkezindesin. Ve kendi yönetiminde kal. Kuyruk sokumundan tut ve devam et yukarıya. Pozitif enerjiyi yükselt ve temizlen. Tekrar pozitif enerjiyi tüm sisteme seninle beraber bırakıldığını imajine et, hayal et. İbadet, namaz, zikir, meditasyon, nefes. Sen de elinden ne geliyorsa buna katkı sağlayabilirsin. Tüm şifacı dostlarımı da bu paylaşıma davet ediyorum. Sevgiyle kalın.